Ben Özel Sezin Okulu öğrencilerinden Mila Şalabı. Sizce kar yağarken güneşin olması normal mi?
Plastik torbalar yerine bez çantalar kullanmak, bisiklete binmek.
Bu küresel iklim krizinin belirtisi.
Sizin çözümleriniz neler?
Okumak öğrenirken aynı zamanda hissetmektir.
Göster bakalım senin dolabın nerede? Sen şimdi nerede oturuyorsun?
Tamam.
2B.
Ben buradayım. Kadın da orada işte.
Ben oturabilir miyim buraya?
Otur.
Bakalım. Eren, annen senin yerine mi oturdu yoksa?
Hı. Bir kişinin günü var mesela. Şimdi benim günümde Maya çıkıyor.
Hı.
Ben çıkıyorum.
Hı.
Asya çıkıyor, Efe çıkıyor, Berkin çıkıyor.
Ha. Paylaşıyorsunuz. Peki ne yapıyorsunuz oraya çıkıp? Kitap mı okuyorsun?
Kitap okuyoruz işte.
Ay ne güzel. Yani bahçe falan hatırlıyorum. Birinci, ikinci sınıfta çok büyük görünüyordu. Sonra hani kendim büyüdükçe orası daha böyle bir <laughs> normal boylara döndü. Ama bir en üst katında bir tane bomboş bir çok amaçlı salon gibi bir yeri vardı. İşte müzik derslerini, beden derslerini kötü havalarda orada yapardık. Ya da törenleri kötü havalarda orada yapardık. Sınıf olarak aslında çok şeydik, uyumlu bir sınıftık galiba. Çünkü yani işte ben 91'de mezun oldum. Hala konuşuyoruz, görüşüyoruz. İşte ne bileyim mezunlar günü olduğunda böyle heyecanla hani kimler gidiyor hadi işte şey yapalım veya mezunlar günü olmasa bile kendi aramızda arada bir hani bir araya gelme çabalarımız oluyor. Tabii herkesin kendi koşuşturmacasında her zaman mümkün olmasa da ama mesela işte hala haberleşiyoruz hani. Bizim sınıftan dördümüzün galiba çocuklarımız Sezin'de. Çünkü ben hala Fenerbahçe'de oturuyorum ve benim için burası ay çok uzak hani şimdi gidemeyeceğim mezunlar gününe gibi, başka yerde buluşuruz gibi bir şeydi benim için. Yani çok uzak bir mesafe ve hani ne gerek var falan. Sonra Eren'e artık hani evet bir şekilde bir okul bulmamız lazım noktasına geldiğimizde zaten ilk ve tek Sezin'e geldik açıkçası. <laughs> Başka bir okul gezmedim ben. Buraya görüşmeye geldiğimizde de böyle gözlerime inanamayıp hani ben tekrar öğrenci olabiliyor muyum? <laughs> Hani buraya tekrar yazılabiliyor muyuz falan diye düşündüm. Çünkü çok muazzam. Yani okul olarak yapılmış bir bina olduğu için bir kere ve her şey düşünülmüş bir bina olduğu için beni çok etkiledi. Yani çünkü ben hani işte okuduğum okullar işte Sezin'den sonra işte bir Türk lisesine gittim. Sonra Amerika'ya gittim üniversiteye. Ve hani Amerika'da okuduğum üniversiteye benziyor burası. Hani üniversite seviyesinde neredeyse şey fasiliteleri, işte ne bileyim üst katta 3D printerlar olması falan falan hani çocuklara aslında sağladığı alan muazzam geldi bana ve ondan sonra da zaten başka bir okul araştırma ihtiyacı duymadım.
Anne bak uçak.
Evet.
Uçak. İki uçak.
Senin evde yaptığın şeylere biraz benziyor sanki. Bunlar biraz daha profesyonel ama büyüyünce sen de yaparsan çok rahat yaparsın bunları, değil mi? Sen bunları yapma kulübüne ya da işte dersine girdiğinde bayağı herhalde rahat edersin. Çok benzer, çok tanıdık bunların hepsi, görüntüler.
Hı hı.
Değil mi?
Anne bak şurada Lego sitesi var.
Robotik takımı. Evet, robotik takımına belki girmeyi seçersin ileride çünkü çok seversin.
Evet, seçeceğim.
Şimdiki öğrenciler işte sadece mesela Türkçe ve İngilizce için bildiğim kadarıyla kendi sınıflarındalar. İşte mesela müzik için bir laboratuvara gidiyorlar, deney için başka bir sınıfa gidiyorlar. Bu inanılmaz bir şey çünkü hani bir kere zaten yani o mekanı hani değiştirebiliyor olmaları ve her şeyin kendi özel, işte mesela müzik aletlerinin kendilerini görebiliyorlar gibi böyle bir sürü imkanları var ellerinde. O yüzden imkanlar çok çok farklı tabii ki ama aynı olan şey de bu böyle şey ev hissi. Yani burası hani kocaman bir yer işte falan ama yine de insan kendini çok iyi hissediyor. Hani bu koca binanın içine girdiğin zaman bile kendini aslında bilmiyorum, şimdi ben tabii yetişkin bir insanım. Belki bana daha normal boyutları geliyordur. Küçük çocuklara belki daha bile büyük geliyordur ama işte kapıdan girdiğimde Gülün Hanım'la hala selamlaşıyorum. İşte ne bileyim Melek Hanım, aa nasılsın diyor. Hani inanılmaz bir hafızaları var zaten hepsinin. Kapıdan içeri girince bizi tanıyorlar. Bu da inanılmaz bir şey. Hani küçük okulda okumuş olmanın getirdiği bir takım şeyler hala devam ediyor. Ve biliyorum ki mesela Eren için de işte çok alakasız olacağını düşündüğüm okulda çalışan bir kişi bile evet Eren şöyledir böyledir diye hani Eren'in işte ne bileyim karakterini veya işte sevdiği şeyleri, adını bile bilmesi yeter zaten benim için. Çünkü hani biz ilkokuldan sonra öyle şeyler görmedik. Sezin hani bunun ilkokulda tabii ki bunu ne kadar hissettin dersen bilmiyorum. Çok küçüktüm ama şu anda bunun değerini daha iyi tabii anlıyorum. İşte demin dediğim gibi Salih abiyi burada gördük. Hala işte yemekhanede çalışıyor. Yani 30 yıl önce işte ben okula giderken vardı, gencecikti, 27 yaşındaydı. İşte şimdi 40. yıl plaketini almış. İşte onun resmini gönderdi geçenlerde arkadaşım, plaket verdik diye. Buranın hakikaten öğrencileri kadar işte çalışanına, ne bileyim hani herkese aslında çok doğru bir ilişki kurduğunu gösteriyor ki o aynen devam etmiş yani. Eren bir gün galiba yuvaya gidiyordu o zaman, bir gün geldi ve ben kuskusu Sezin'de yedim, sonra unuttum. Eren bir gün geldi ve anne kuskus yapar mısın bana dedi yuvaya giderken. Bir an ben böyle Sezin. <laughs> Dedim ki bu çocuk kuskusu nereden biliyor? Sezin'den biliyor tabii ki.